Doktor, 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 doktor.
Ne oldu? Anandi iyi mi?
Hasta elini kımıldattı. Hasta kendisine geliyor sanırım.
Doktor, her şey yolunda mı?
Merak etmeyin, bir bakayım.
Ne oldu Kaçan? Kızım iyi mi?
Doktor Anandi'nin durumuna bakıyor Bhagwati. Dedi ki endişe edecek bir şey yokmuş. Bizim sabırlı olmamız lazım. Benim inancım tam. Anandi'ye bir şey olmayacak.
Bunca yıllık meslek hayatımda böyle bir şeye ilk defa şahit oluyorum. Durumu çok kritik olduğu halde hızla iyileşiyor gibi. Bilinci yerine geldi. Evet, tehlikeyi atlattı.
Söylesenize doktor. Onu görebilir miyiz?
Evet, onu görebilirsiniz ama içeride uzun süre kalmayın. Ayrıca hastaya çok yaklaşmayın. Lütfen unutmayın, Anandi çok kritik bir durumdan yeni çıktı sayılır, tamam mı? Ayrıca çıkardığımız merminin beyne hasar verip vermediğine bakmalıyız. Tamam mı?
Evet.
Girin. Anandi, kendini nasıl hissediyorsun? Bak, tüm ailen seni görmeye geldi. Onlara şu anda iyi olduğunu söyler misin?
Doktor Mitra, kızım neden cevap vermiyor?
Anandi, bunlar senin ailen. Onları tanıdın mı?
Kızım, kızım. Beni duyuyor musun? Ben senin annenim kızım. Senin annenim. Yanındayım kızım. Korkacak bir şey yok. Artık hepsi geçti güzel kızım. Gerçekten. Yemin ederim. Annenle birlikte eve geleceksin değil mi? Ha? E, tamam. Benimle birlikte eve geleceksin kızım. Konuşsana. Lütfen cevap ver. Ben senin annenim.
Anandi kızım, iyi misin? Bak, hepimiz, hepimiz buradayız. Hiç merak etme, iyi olacaksın.
Bak kocan. Kızımız şimdi daha iyi. Bayan Sumitra, Anandi artık iyileşiyor. Kızım şimdi daha iyi.
Bugün Tanrı'ya ne kadar dua etsem yine de azdır. Kendisine geldiğini gördüğümde... Neyse, e- evdekilere haber vereyim. Herkes onun için Tanrı'ya dua ediyordu.
Kesariya Balamu avo.